Ha, sen nasılsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena.
yüz on iki. Lan buraya gel orospu çocuğu, sen nasıl ambulans size? Sizin amınıza koyayım ya. Yarrak yarrak bir rol yaptırmadınız ya. Ben belki kardeşim ambulansla role girmek istiyorum. Adamla değil, arabayla role girmek istiyorum. Arabayla hem role girmek istiyorum hem de arabanın deliye şöyle. Sen ne yapıyorsun lan? Göt. Yavaş olun lan. Götler. Göt olanı göt.
Christopher.
Karımla bir gece geçirmek ister misiniz ya? Gel kardeşim gel. Gel takip et o zaman gel. Gelin de sizi bir falakaya yatıralım amına koyayım. Oğlum bunlar niye gelmedi? Benim tipe bak. Aha geliyorlar geliyorlar. Ananı sikeyim. Hayatım gelin gelin. Karım içeride gel. Gelin gelin fıstıklar. Hayatım.
Sökemiyorum bir türlü mankenin üstünden.
Hayatım gel. Bizim arkadaşlar da geldi, beraber çıkacağız şimdi. Hangisini alacaksın?
Arkadaşlar mı?
Ay amına koydum trafik. Yürü.
Abi giriş, abi giriş, abi giriş, abi giriş. Bir tanesine giriş, bir tanesine giriş. Sopayı verdim, giriş. Giriş, giriş, giriş. <laughs>
Abi bizi sikecek.
Hayır hayır hayatım öyle bir şey olmaz. Buyurun bir kahve içelim beraber, bir yerlere gidelim. <laughs> Görüşürüz kızlar. Ne diyor bunlar ya?
Ama Avrasya Tüneli gibi olmuş burada konuşuyor.
Ne diyor? <laughs> Abi senin mikrofon kameradan geliyor amına. Adam kız.
Bir dakika durur musunuz? Daha demin ne dediniz?
Merhabalar.
Daha demin ne dediniz duymadık. Bir daha söyler misiniz ya?
Ay amına koydum.
Yok yok ondan değil. Ben bir şey dediniz onu merak ettim.
Ya, yürü git.
Benim karım hakkında doğru konuşun.
Bir şey söyledin Bana da bir şeye dönüş benzemiş falan. Ben onu duyamadım. Çok merak ettim.
Yok bir şey demedim hanımefendi. Lütfen işinize bakar mısınız? Ay ne kadar komiksin sen öyle.
Dalga geçme,
Peki
Şimdi bir dakika ya.
Peki nasıl Herkes bir bu yamadı.
Hayır hayır. Hayır hayır bir dakika ya. Ben, ben şimdi kız arkadaşım adına sizden özür dilerim ama siz burada üç tane travesti gelip burada böyle yarraklarınızı kapıştırmayın. Travesti.
Tamam sizinki daha büyük. Hadi.
Top top gay yarrağını aşağıda sarkı. Devam edin lan. Amına kodukları.
Yarraklarıma bak ya.
Derdiniz ne? Gelin bir konuşalım da. Nerede sopayı verelim abi. Odunu verelim bunlara.
Tamam baba o zaman ilk sikmeyi bunlardanmış. Aşko bir bakar mısın?
Neyine bakacağım pardon?
Bir konuşalım isterseniz.
Buyurun üç travesti buyurun.
Kaldır elini.
Sakin ol. Sakin ol kız.
Ya.
Sakin ol veririm sana.
Ya,
Ne veriyorsun?
Ne kadar büyüksün.
Amın. Ah! Ah! Ah!
Sen bizi ne sandın?
Gerizekalı. Seni aptal seni.
Travestiden dayak yedik amına kodum topları.
Adım ya siz hiç mi rol yapmadınız? Hiç mi rol yapmadınız?
Desteğe çıkın lan. Hepiniz desteğe. Hepinizin amına koyacağım. Amına kodum troller. Çıkın lan desteğe.
Şey, Emir bunları nasıl soyuyoruz?
Soyamıyorsun canım ya bunları.
Aa denk geldi galiba.
Kanka sen konuşma.
Kendi
Kendi kendine takılıyorlar.
Ne oldu ki buna?
Susar mısın ya? Bir sus.
Ana erkek Fatma çıldırdı amına.
Ben baronun karısıyım bak.
Baronu da sikeyim, seni de sikeyim.
Siktirmeyeyim sonra sizi.
Abla bak yapmayın vallahi kuyut açacağım ya.
Sizi burada sikebiliriz bence.
Sen bana bir yarram yapamazsın. Kuyut hazırladım bile.
Kim bu?
Kim ha? Birader baksana buraya abi bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur kanka.
Diyorum ki senin yarran var mı?
Hmm.
Onların da var. Utanmıyor musun onlardan birini sikmeye?
Onların var mı?
Neyse yayıncıları siktik. Yeni YouTube'a
Ay ne büyük başarı.
Travesti racon.
Sorabilir
Konuşmayın lan, sizin var ya yarrağınızdan tutar tavana asarım size. <laughs> Yarrakları var, sabahtan beri bizle uğraşıyorlar ya. Koşup.
Bunların var ya amına gireyim ya, başımıza gelen olaya bak ya.
Başkan ne oldu gördün mü ya?
Gördüm.
<laughs> Gördüm. Sen şimdi izle. Kardeşin neler yapacak onlara. Çıkıyoruz buradan.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın reis?
Birader bir baksana ya. Bir bak bir bak olduğun yerde dur. Karım var. Karımı sikmek ister misin? Birader karımı sikmek ister misin diyorum sana, anlamıyor musun? Beyazı sana diyorum.
Heh.
Karımı sikmek ister misin kardeşim?
Ben isterim.
İster misin kardeşim? Buyurun beraber geçelim o zaman. Gel geçelim kardeşim. Dur onu da alalım. Dur dur arkadaşı da alalım. Sen de benim karımı kucaklar mısın senden rica etsem? <laughs> Karımı kucaklar mısın gözlüklü?
Şimdi mi kucak?
Evet şu anda kucakla. Al bakalım onu kucağına biraz ha.
Hadi hadi. İlk defa kadın elleyecek galiba. Boşalır şimdi.
Al al onu al. Al al kucakla. Kucağına al. Oğlum.
Beni bırak.
İn lan in.
Lan oğlum.
Ha bin. Bin evlat bin evlat bin evlat.
Hanımefendi, hanımefendi, pardon.
Beni de al, beni de al.
Bas bakalım yeğenim bas. Yengeni de al.
Lan karını bırak orospu çocuğu.
Hadi siktirin.
Bye bye.
Karım bagajda. Birader karımla bir gece geçirmek ister. Ben sana orta parmak çekiyorum da bu isteyerek olmuyor. Ne yapacaksın sen benim karımı ya? Aa! Ah! Oha karım. <laughs> Lan ne oldu, ne yapıyorsun amına?
Ama geçti istemsizce galiba kazadan sonra.
Ben bırakayım gideceğiniz yere.
Sen kimsin lan? İlgor orospusu. Atla bakalım karı atla. Bas yeğenim bas.
Motele mi?
Bas bas motele de gidebilirsin, hiç fark etmez. O zaman motele git, ben e, birkaç kutu Viagra alayım. Sa sabaha kadar sıkarım.
Ama dövmeli istiyor. Ben döveceğim.
Hiç, hiç sert sert götü avuçta.
Ben zaten sert seviyorum. Böyle boğazımı sık.
Hemen geliyorum, bekleyin burada.
Kanka eleman geliyor.
Kaç motel olsun onlar da bana girişecek. Şu bıçağı bir alalım. Bir tane daha bıçak alayım, bizim Kerem dayıya da verelim. Şimdi oğlum adam götünü verecek. Götünü verirken o sırada sıkıntı çıkarsın, muştalayacağız. Direkt anında.
Ben mi oturayım?
Hadi hadi hadi. Lan dağıtın hadi amına koyun maymunları. Dağıtın lan, sikerim ekibinizi. Ekibinizi sikerim.
Gözler çok kötü.
Reis bizim karıyı niye almadın sen ya?
Ay ben bagajdayım.
Buradayım.
Bagajdayım. Yarağımla oynuyorum.
Yarramla oynuyorum.
Ne oluyor ya?
Çek çek sağ çek sağ. İn araçtan aşağı in.
Ne oluyor ya?
Ay, ay sinirlenmiş bu.
Ananı s- Hayatım.
Al sana tak.
Şoförü indirdiler hayatım.
Bagajdaki in lan aşağı.
Ekibinizin amına yarrağımı vereyim.
Kimse benim ekip.
Bosun.
Kanka ekibe söylüyorlar. Ekibe ekibe kıyafetçi.
Ekip boss'unu indireyim.
İn lan aşağı.
Ekip boss'unu götünden sikeyim.
Ama.
Aldır bosunuzun anasını.
Bagajda lan bagajda.
Ekip boss'unu atlayayım. <laughs> Ekip boss'unu götünden sikeyim.
Aşağı in oğlum aşağı.
Ekip boss'unu bağırttırayım. Ekipteki herkesi tek tek sikeyim. <laughs> Vurma!
İn aşağı. Anneni yalar yutarım.
Ekibi götünden sikeyim. Ekip boss'unu götünden sikeyim. <laughs> Kerem abiyle bagajda kaldık. İnersek bizi sikecekler. İnmiyoruz aşağı. Ekip boss'unu götünden sikeyim.
İn aşağı in, in aşağı.
Abi attım kuytu.
Yakın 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 insan gibi yansın yansın.
Ekip boss'unu siktiği belli olmaktadır.
Hazırlanın alın onu aşağı.
Baylar yapmayın, özür dilerim yapmayın. Baylar yapmayın, özür dilerim yapmayın lütfen.
Markus bas.
Oğlum yapmayın. Yapmayın lan yapmayın. Baylar yapmayın.
Götür Markus.
Oğlum yapmayın. Hayır hayır isteyerek söylemedim. Gaza getirdi orospu çocuk, karı gaza getirdi beni.
Mekaniğe geç.
Abi o zaman ben şöyle kuytu koyuyorum hop.
Ne var lan? Beni şeye bıraksana sana zahmet. Karımın yanına gitsen hastaneye ya. Hayatım sana müşteri buldum bu arada. Atla bakalım.
Gerçekten mi?
Evet, yanındaki de bunun arkadaşıymış. Atla hayatım. Bagaja zıpla.
Ay, B M W'si de var.
Birader karımı sikmek ister misin?
Şimdi gene karı ağzına yarrağı verir.
Ben de vereyim.
Yok yok gelin şimdi yarraklaşacağız. Sür bir yere bakalım. Atlasın bu da. Yani öyle ulu ortada dans etme. Benim karımın üstünde dans et. Köprü altında hayatım, köprü altında.
Ay dayanamıyorum biliyorsun.
Bakalım.
Ay köprü altı.
Kerem abiye bıçağı da verdim. Köprü altında şimdi var ya. Of ne güzel yiyişeceğiz canım. İlk önce kim saplıyor?
Ben.
Tamam o zaman. Oho.
Ay şöyle.
Yalnız hakkını verirsin bak, ben sana güveniyorum, öyle beleşten mal olmaz.
Yalnız.
Kaşmer sen mi?
Ay, ay Dur seninkini şöyle yavaşça açacağım bakalım.
Hadi Kerem abi sen ona ben buna. Karıcığım hadi.
Bakalım kaç santim.
<laughs> Kerem abi ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Ay kanepeyi nereden çıkardın?
Tatlı çocuk sen de gel. Yiyişeceğiz şimdi burada. Ne oluyor be? Oo, sen de gel. Namus da kalmamış amına koduklarım ne? Gel oğlum gel. Gel amına kodum gel. Gel lan buraya. Senin. Senin amına. Senin amına. Diğeri de gelsin lan buraya. Çocuk da gelecek lan buraya. Hepinizin amına. Al onu al. Ben de bunu alacağım. Of, aldınız elinize kalın bir yarrak. Ne haber tatlım? Demek benim karımı sikecektiniz he? <laughs> Karıyı sikelim derken mefta oldunuz. Onu ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Ne olacak? Omara gel gore derken. Aha diğeri de geliyor. Kardeş gel yardım edeceksin sen bize. Şunu bırakak. Şimdi ölülerden birini sen alıyorsun, bir tanesini ben alacağım. Kucaklıyorsun gidiyoruz. Hızlı ol. Şimdi uzakta duruyorum ki bana güvenmesin etmezsin. Al onu.
Abi, ben sana güvenmiyorum ki abi. Ben seni çok izledim abi.
Lan hadi amına koyarım seni de videonu da sikerim şimdi bak. Abinin amına da yattırma. İn al şu adamı.
Hadi bakayım sür bakayım arabacığını. Hadi. Hadi hadi.
P D Glock falan vereyim mi lan?
Var mı sende? Siktir lan.
Vallahi var lan.
Silah çözsene bize.
Gerizekalı, ben bu Zigot'un beş yıllık arkadaşıyım.
Zigot beş yıl önce doğdu. Nasıl arkadaşsın? <laughs> Bunun abisi fondurmuş, doğru mu?
Abi
Ölüm pit at bakayım arkadan.
Vur oğlum.
Ölümcül.
Hadi artık.
Sağ çık. Lan.
Selamünaleyküm gençler. Gençler duymuyor musunuz? Yerel misiniz siz burada?
Rol yapıyorlar.
Kim rol yapıyor?
Rol yapıyorlar?
Duymamazlıktan geliyorlar.
Ha bizi duymama rol yapıyorlar. Sen şey çıkmadın yani.
Hayatımda gördüğüm en güzel sosyal.
Kek yediydi hepsi. Hepsi kendine meyve suyu zannediyor herhalde.
Allah Allah. İlk şakan mı bu senin? Bir daha olmasın.
Anan yedi mi peki?
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Kapatın lan şarkıyı. Sikerim şimdi sizi burada. Kapat o şarkıyı. Amanıza yarara veririm, bir daha o şarkıyı açmayın burada. Bir daha o şarkıyı burada açmayın. Duydunuz mu lan? Sikerim oğlum ikiniz birden bak. Bir daha benim mekanimde açın var ya. Karımı size siktiririm.
Tamir edecek biraz.
Hayatım tamir etsene sana zahmet. Karım tamir edecek beyefendi. Birazdan başlayacağız kardeşim tamir etmeye. Hayatım tamir et.
Gel, gel, gel.
Birader benim karım size bir şey mi söyledi? Gençler.
Tamir var mı reis ya?
Efendim.
Ya beni ittirme ya.
O kimdi lan?
Ya alın beni alın.
Gel buraya!
Sizden
Durun durun.
Lan bin bin. Dayı bin. Dayı bin. Ananı sikeyim bin. Oğlum bu orospu çocukları bizi bırakmıyor. Abi gel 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 yukarıdalar. Gel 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 gel. Gel gel atla atla yukarı. Yukarıda elli kişi var amına. Abi buraya gel ki birazdan orospu çocukları buraya gelirse onları da bıçaklayacağız. Birazdan orospu çocukları buraya gelir onları var.
Sikerim onları.
Senin içinden ne çıktı? Azgın bir erkek çıktı ama.
Ben hep erkek olaraktan yaşadım.
Gençler acil gelin de bıçakladılar onu da. Yuk yukarıdalar da yardım edin beraber girişeceğiz de. Bayılttılar amına koyayım da. Bak şimdi. O iki piçe de pusu kuruyoruz. Tezgaha çekeceğiz. <laughs> Gelin amına koduklarım gelin. Getir abi onları getir onları bıçaklayacağım. Ha, bak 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 geliyorlar, ayak sesi geliyor. Geliyor mu abi?
Geliyor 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 geliyor.
Tamam, Bıçağı çek.
geliyor. Evladı velet geliyor.
<laughs>
Yaşında amına siktiğim anaokuluna gideceğine bayrağa giriyor. Yapmayın bak, öldürmeyin kocamı öldürme.
Gelsene amına koduklarım oradalar başlarında da abi git yanlarına söyle. Lan gelsenize amına koduklarım.
Gelsene oğlum, adam gidiyor lan. Lan mercimek gelsene.
Mercimek. Mercimek. Aha. Heh. Bırak abi şimdi.
Mahsun abi yapma, Mahsun abi yapma.
Mahsun Mahsun
Abi. Abi. Lan amın gel buraya. Amına kodum doksan dokuz leveldesin lan piç.
Köpek.
Hoppala.
Sana,
doksan dokuz level karşında amına kodum he. Yarrak başları. Bel aldınız sabahtan beri amına koduklar. Kendine iyi bak. Beyler bir ölünüz burada. Hadi gelin alın. Yarraklar. Oğlum Founder'ın kardeşini deştik az önce de. Aa, bak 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 bak. Ananı sikeyim, onda bir şeyler var. Oo! Geldiler. Kerem abi nerede? Nereye gittiler amına koyayım? Tek başıma kaldım. Silah da var. Silahla dikilmiş beni bekliyor. Altıma sıçtım şu an. Şuraya bir pusalım. Birazdan Gio pusu gelecek. Sen izle. Gelin amına koduklarım. Sizi de yiyeceğim. Bak bak orada elini kaldırıyor. Ona saplayamaz mıyız ya? Bak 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 bak. Arama bak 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 bak. Buradalar. Ananı sikeyim.
Gel lan buraya Allah belanı.
Amına kodum he. Diğeri de gelsin. Yapma. Ah! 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 Amına.
Bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum.
Yemin O saatten sonra.
Sen tahrik oluyorsun. Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Çıkamazsın. Bak.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
İçinden çıkamazsın. Orospu gibi davranma.